Kaza D yüz Karayolu Organize Sanayi Bölgesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyir halinde olan Z K idaresindeki sıfır altı C S D beş yüz elli üç plakalı otomobil yolun karşısına geçmekte olan M E D'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan küçük çocuğun üzerinden aynı yönde ilerleyen A U yönetimindeki on dört E K yedi yüz yedi plakalı otomobil geçti. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptıkları incelemede de M E D'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Küçük çocuğun cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden M E D'nin otizmli olduğu ve ailesiyle yaşadığı merkeze bağlı Ahmetler Köyü'nde olaydan bir saat önce hakkında kayıp ihbarı verildiği öğrenildi. Çocuklarının hayatını kaybettiğini öğrenen ailesi olay yerinde sinir krizleri geçirdi.
Evet. Gel kardeşim.
Satık.
Yok, savcı bekliyor.
Söyle bana.